İkinci el otomobil almak isteyenlerin araçta bilinmeyen bir hasar olup olmadığını öğrenmek için başvurduğu ilk adres ekspertiz merkezleri. Önemli buradan alınan rapor ama sadece ikinci el araç satın alanlar için değil, sıfır araçlara da ekspertiz raporu çıkarılması gerekiyor.
Sıfır bir araç bayiden geldi. Arka çamurluğumuzun bu hizasından da lokal boya atmışlar.
Burası nasıl? Oo, bu da gitmiş. Muhtemelen devam ediyor böyle işte.
Araç sıfır ama ya boyalı
Şu bölgeden burası lokal boya yapılmış.
ya iç aksamı paslı
Vay arkadaş ya. Adamların sıfır aracı iki bin yirmi üç model.
ya da bütün parçaları hatalı.
Sol ön çamurluğun bağlantı hatası var burada.
O otomobiller talihsiz alıcıların elinde kaldı.
Biz aracın e, değişimini talep ettik. Kabul etmiyor.
Sıfır kilometre yepyeni bir araba aldınız. İçinin de dışının da sapasağlam olmasını beklersiniz. Ancak durum sandığınız gibi olmayabilir. Öyle ki bayiden aldığınız o aracın içinde hasarlar, korozyonlar ya da üstünde boyalar olabilir. Peki bu durumda ne yapacağız?
Araç içerisindeki buharlaşma, sıcak soğuk değişimden kaynaklı bu şekilde torpido iç demirlerimiz metal olarak bırakıldığı için maalesef korozyona uğruyor.
Şunu takarken şuraları indirdik ve koltuklarının paslı olduğunu gördük. Burada var, burada var, oralarda var. Burası nasıl? Oo, bu da gitmiş.
Taşıma esnasında, bayilere sevk esnasında hasarlar oluşabiliyor. Bazı müşterilere bilgisi verilerek, bazı müşterilere bilgisi verilmeden bayi daha yüksek kar marjı gütmek amaçlı e, kusurlu olarak maalesef satabiliyor.
Bunu yaşamamak için sıfır araç alsanız bile en etkili çözüm ekspertiz raporu. Ekspere götürür müsünüz sıfır bir araç aldığınızda?
Yok, götürmem.
Sizce sıfır araçta hasar çıkar mı?
Sıfır araçta çıkmaması lazım.
Çünkü sıfır araçlarda da hata çıkabiliyor. Yani sonuçta sıfır araba alıyorsunuz, hatasız diye alıyorsunuz. O yüzden ben yine götürürüm yani.
Geliş sürecinde illaki bir şey olmuş olabilir. Bayi boyatmış olabilir.
Sıfır bir araç bayiden geldi. Arka çamurluğumuzun bu hizasından da lokal boya atmışlar.
Mutlaka sıfır araca ekspertiz yaptırmak gerekiyor. Asıl sıfır araca yaptırmak gerekiyor. Değer kaybı çok yüksek olabiliyor maalesef.
Eğer bu arabada bir e, kusur varsa malın tüketiciye tesliminden itibaren iki yıllık zaman aşımı, iki yıllık zaman aşımı süresi içerisinde e, bir takım haklar elde edebilir hukukumuza göre.
Bayi hasarlı olarak satılan araç için sorumluluk kabul etmiyorsa hukuk yolları açık.
Bir malın ayıplı olmasının tespitinden sonra bu seçimlik haklar tamamen tüketiciye ait. Tüketici bunlardan herhangi bir tanesini isteyebilir. Sözleşmeden dönebilir, satış bedelinden indirim isteyebilir, ücretsiz onarım isteyebilir yahut aynısıyla değiştirilmesini isteyebilir.